Web sitemizde her eğitimcinin kendine özel sayfası bulunuyor. Burada hem kendilerini tanıtıyor hem de tecrübelerini ve daha önce yaptıkları eğitimlerden fotoğraf ve videoları sizlere sunuyorlar. Bisiklet İnisiyatifi web sayfamızda yer alan eğitimcilerimiz hem teknik hem de formasyon olarak eğitmenliğe sahip kişilerdir. Eğitmen ekibimizi sürekli denetliyor ve belli zamanlarda eğitim kamplarımızda daha da gelişmelerini sağlıyoruz. Elbette yeterli görmediğimiz eğitmenleri de Bisiklet İnisiyatifi ekibinden eliyoruz. Daha önce aramıza katılmış fakat yeterli görmediğimiz kişiler farklı isimler altında oluşumlar kurarak bisiklet eğitimi vermeye devam ediyorlar. Bu açıdan bu kişi ve grupların bizimle bir alakası olmadığını ve dikkat etmenizi, sadece ve sadece web sitemizde yayınladığımız kişilerden eğitim almanızı tavsiye ediyoruz.